Minişler Bahar Temizliği. Uhu. Bekle abi. Havalı olmuş muyum kardeşim? Tabii ki de. Ver bir de ben deneyeyim. Sana yakışmaz ki. Hemen sözünü geri al. Her şeye yakışır bana. Geri aldım. Hadi ver. Tamam. Teşekkür ederim. Huu, nasıl oldum? Vallahi kardeşim benden çok yakıştı. Tabii itiraf etmek gerekirse. Tabii ki de gerekir. Güzel olduğumu biliyorum. Her daim. Neyse bu sefer atkıyı sana vereceğim. Gözlüğü çok sevdim. Yeter ki bir şey ver. O zaman. Teşekkürler. Sarı sarı cidden güneşe benzedin. Bunu bir iltifat olarak alıyorum. Zaten iltifat etmiştim. Neyse hadi gel biz birazcık televizyona bakalım. Çocuklar. Ne oldu baba? Yavrum çekilin televizyonun önünden. Ay. Baba birazcık da biz izlesek olur mu? Evet, kaç gündür televizyon yüzü görmüyoruz. Yavrum haberler mi daha önemli, çizgi film mi? Çizgi film bence. Çocukların mutlu olması daha önemli. Dünyada olan olaylardan bize ne? Öyle deme kızım. Dünyada olan olaylardan haberimiz olsun. Hadi şimdi susun da izleyeyim. Demek zor yoldan istiyorsun baba. Bana uyar. Ne yapıyorsun abi? Baba çabuk bana kumandayı ver. Filmimiz kaçacak. Ne dedin? Çizgi filmimiz kaçacak. Yavrum seni mahvederim. Ay durun yapmayın. Oğlum babaya karşı mı gelinir? Yardım edin. Pes mi? Pes. Tamam. Babamdan hortlak çıktı. Abi iyi misin? Öyle mi görünüyorum? Bir türlü alamadık şu kumandayı. Neyse boş ver, biz de telefondan filan izleriz. Zaten tek sosyal medya şeyi telefon... Zaten tek sosyal medya aracı televizyon değil. Evet. O zaman biz odamıza gidelim, yürü. Oğlum. Hayatım ne işin var içeride? Ya Mart ayına girdik. Niye biz hala bahar temizliği yapmıyoruz? Ya nereden çıktı şimdi temizlik? Ya abi iyi misin ya? Bahar temizliği minişler ve insanlar arasında geleneksel olarak yapılan bir temizliktir. Ve bizim de bahar geldiği için evimizi temizlememiz lazım. Ne hijyeniksiniz. Ya ne sandın? Evin haline bakın.
Anne farkında mısın bilmiyorum ama ev çok toplu. Sus, anneye cevap verme. Ama hayatım benim kahveye gitmem lazım. 2 saattir moloz gibi yapışmışsın koltuğa. Çünkü maç izliyordum ben ya. Babamın klasik bahanesi. Ben maç filan anlamam. Temizlik yapacağız dedim, yapacağız. Ne yapacağız? Evet anne, evi temizlemek için klasik şeyler zaten. Sen her gün evi temizliyorsun. Ama evi temelinden temizleyeceğiz yani. Ve benim yardımcılarım. Cleaning agent. Toz bezleri. Ay bir daha toz bezi deme. Toz bezi. Aa, dayanamıyorum. İş bölümü mü yapacağız şimdi? Aynen öyle. Öncelikle herkes odasındaki kirleri çıkarsın. Ben onları yıkayacağım. Biz gidelim. Evet. Buyur anne, hepsini getirdik. Evet. Bir dakika. Anneciğim şu çalıcı deneyebilir miyim? Dene. Ay çok yakıştı. Kraliçe gibi oldum. Kızım zaten kraliçesin. Ay baba çok naziksin. Kızım çıkar onu, yıkamam lazım. Puf. Neyse ben gözlükle daha şıkım. Ben bunları yıkamaya götüreceğim. Beni bekleyin burada. Çocuklar bizim bu temizlik mevzusundan kurtulmamız lazım. Nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Annemin elinden kaçış zor. Temizliği neden sevmediğinizi anlamıyorum. Bence harika bir şey. Kızım sen iyi misin? Temizlik dediğin şey bireyin iyi olmak sadece. Allah aşkına temizlik seven var mı şu dünyada? Ben, annem, teyzem, teyzemin çocukları, bir amcam gibi olamadın. Sen bana ne dedin? Seni boğarım çocuk. Boğuluyorum, yardım edin. Hiçbir şey. İyi. Tamam o zaman benim bir bahanem var. Hasta oldum şakası yapacağım ve siz de babamla ilgilenmem lazım diyeceksiniz. Niye sen hasta taklidi yapıyorsun? Niye biz değil? Evet, niye biz değil? Üf, çocuklar siz küçüksünüz. Bütün haklar büyüklerin değil. Evet bizim de haklarımız var. Şimdi hak konusunu mu konuşacağız? Susun hadi, anneniz geliyor. <clears throat> Evet hadi işbirliğine başlayalım. Hayatım bu sprey senden büyük. Sen ona mı bakıyorsun? Neyse hadi toplanın. Şimdi ben camları sileceğim. Tamam. Güneş sen de abinle birlikte toz alacaksın. <laughs> Görev kalmadı ya, ben de kafeye mi gitsem? Hayır, sen de çocuklara yardım edeceksin. Çünkü etraf çok tozlu. Ve yastıkları çırpacaksın. Niye en zor işler benim? Cama çıkmak neden benim? Neden cama sen çıkmıyorsun? Neden en tehlikeli işi ben yapıyorum? Sen kedisin, düşsen bile dört eksine düşersin. Ha ha, çok komik. Baba ne yapalım? Hayır.
Bu adam iyi değil. Hadi hemen işe başlayalım da tez bitsin. Sanırım işimiz bu bezlerle. Aynen öyle, bunları kullanacağız. Ben size dağıtayım. Aa, o da ne? Bezler bana yetmedi. Aa, şimdi ben nasıl temizlik yapacağım? Sanırım temizlik yapamayacağım. En iyisi ben kahveye gideyim. Hayır baba, ben sana mutfaktan getiririm. Baba, temizlikten niye kaçıyorsun ki? Çok mu kötü? Evet. Ya cidden bunun boyu babamdan dahi büyük. Ben buna nasıl temizlik yapacağım? Fısfısına uzanamıyorum ki. Babacım bir yere mi gidiyor? Yo. Tamam o zaman buyur. Nasıl yapıldığını bilen var mı? Şimdi bu boyumuzdan büyük olan fısfısı bu bezlere sıkacağız. Sonra gidip tozlu olan yerleri şöyle sileceğiz. Kolaymış ya, ben hemen başlıyorum. Fısfısı sıkmadın. Evet. Pıs. Oldu. Hadi baba, biz de acil başlayalım. Evet. Pıs. Pıs. Tamam. Dım dım dım. Bu kadar sıkıcı bir iş değilmiş. Önyargılı davranmışım. Bana silecek yer kalmadı. İyisi mi ben kahveye gideyim. Baba! Ne? Şu an ben nereye basıyorum? Parkeye. Peki parkede ne var? Toz. Senin önünde ne var? Toz alma bezi. O zaman hadi kolay, yine konuşamadım. O zaman hadi kolay gelsin. Yerleri sil. Benim bir şekilde kaytarmam lazım ya. Hiçbir fikrim de yok. Buldum. <coughs> Ay, çok kötü midem bulanıyor. Babacığım iyi misin? Bir şey mi oldu? Ay benim toz alerjim vardı. Bir kahveye gidip kahve mi alsam kendime? Baba dalga geçmiyorsun bizde değil mi? Ya yine mi inanmadınız? Hiç inandırıcı değilsin baba. 2 saattir ne yapıyorsun? Hı? Cevap. Çocuklar, neden temizlik yapmak istemediğimi size anlatacağım. Anlat. Önce oturalım. Çocuklar, ben küçükken benim annem de temizlik yapmayı çok severdi. Hep bana temizlik yaptırırdı. Ve bir gün evi temizlerken aşağıya temizlik bezimi düşürdüm. Camları içten siliyordum. Yere düştü. Sonra ben de onu almak için aşağıya indim. Aşağıda bizim köpeğimiz bağlıydı. Köpek daha yeniydi ve bana daha iyi çalışmamıştı. O yüzden onunla pek iyi anlaşabildiğimiz söylenemez. Bezi de tam köpeğin önüne düşürmüşüm. Onu almak için elimi uzattığımda köpek hop diye elimi kaptı. O kadar canım yandı ki bezi elime almaya cesaret daha fazla edemedim. Zaten elim 3 sene boyunca alçıda kalmıştı.
Çok fazla değil mi? Evet. O da ihmal yüzünden. Ve bundan sonra hem köpeklerden, yani kendimden, hem de temizlikten birazcık çekiniyorum. Baba böyle olduğunu bilmiyordum. Ne kadar komik bir sebebi varmış. Allah aşkına baba, iyi misin ya? Bu temizlik pufu. Evet. Evet baba ya, bu da mı bahane yoksa? Evet, böyle saçma bir hikaye mi olur ya? Üstelik benim hayatımda hiç evcil hayvanım olmadı. Neyse, daha fazla bahane uyduramayacağım. Ben yerleri sileyim en iyisi. Evet. İşlerimiz bitti. Benim de şimdi ne yapsak? Kapanışı mı yapsak? Harika fikir, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımızı takip etmeyi, yorum yapmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. İstek videolarınızı kesinlikle yorumlara yazın. Neredeyse her videomda söylüyorum. Ve bu arada arkadaşlar, bu videomda bütün güzel yorumları kalpleyeceğim. Ama bazılarını göremeyebilirim ama yüklendikten sonra yani güzel yorumları kalplemeye çalışacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın.